Selam, Umut ben. Bugün kaykayla rampadan nasıl inilir size onu anlatacağım. Rampadan nasıl inilir? Bunun hakkında yorum atan bazı arkadaşlar oldu. Onlar için bir video hazırlamak istedim ben de. Rampadan nasıl inilir? Öncelikle size ayak pozisyonlarını göstereyim. Arkadaşlar şimdi ayak pozisyonlarınızı anlatacağım size. Ayak pozisyonlarınız, arka ayağınız kapı tam kavrayacak şekilde olacak. Ön ayağınızda vidaları tam kapatacak şekilde olacak. Şu şekilde olacak. Ön ayağınızda da vidalar tam kapanıyor. Ondan sonra vücudunuz dik. Yani bütün hareketlerde olduğu gibi vücudunuz kaykay dik oluyor ve paralel oluyor. Ağırlığınızı ne arkaya vereceksiniz ne de öne vereceksiniz fazla. Fazla öne vermeyeceksiniz, fazla da arkaya vermeyeceksiniz. Biraz ortalayacaksınız. Ama kendinizi rampadan inerken öne atacaksınız. Fazla değil. Şu şekilde göstereyim ben hareketi. Şu şekilde. Arkadaşlarımın, yani öğrettiğim buradaki arkadaşlarımın çok yaşadığı sorunu anlatayım size. Ağırlığını fazla arkaya verdikleri için kaykay manual gidiyor ve manual gidince ne oluyor? Sırt üstü düşüyorlar. Bu hatayı yapmayın. Ağırlığınızı kesinlikle öne verin. Yani öne daha çok ağırlık vermeniz gerekiyor. Arkaya verirseniz kesinlikle düşersiniz. Bu hatayı yapmayın. Biraz örneklerini göstereyim ben size. Arkadaşlar şimdi Furkan arkadaşımız var. O da rampadan inerken biraz <laughs> sıkıntı yaşıyor. <laughs> Rampadan inerken size daha önce bahsettiğim olayı yapıyor. Yani arkaya fazla yük verdiği için düşüyor. Şimdi bir gülmesini istiyorum. <laughs> Kardeşim. Bak ya. Furkan arkadaşımızı daha yeni biraz inemedi. Niye inemedi? Çünkü yeni yeni öğreniyor. Yeni öğrendiği için de böyle şeyler yapabiliyor ama size daha önce bahsettiğim nedenden dolayı arkaya biraz fazla yükünü veriyor. O yüzden dengesini kaybediyor. Tam inemiyor. Yine düşmedi. Önceki yaptıklarında hep düşüyordu ama şu an öğrenmeye <laughs> başlamış arkadaşlar. Siz de o hatayı yapmayın. Rampadan inerken özellikle şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ağırlığınızı kesinlikle arkaya vermeyin. Kesinlikle yani sırt üstü düşersiniz. Ağırlığınızı mümkün olduğunca öne vermeye çalışın. Şimdi size biraz videoyla örneklerini göstereyim.